Merhaba arkadaşlar. Bugün birazcık hayallerimden bahsetmek istiyorum. Ta ortaokul yıllarımdan. O zamanlar dilin matematikselleşmesini istiyordum. Hatta hiyeroglife hayrandım. Hani şekillerle konuşmalıydık. Şekillerle yazışmalıydık. Yani farklı dilleri konuşsak da şekillerle anlaşabilmeliydik. Tabii mesela araba kullanırken aynı trafik işaretlerini kullanarak ta buradan çıkıyorsunuz. Dünyanın her yerine gidebilirsiniz. Trafik işaretlerini sadece ve sadece trafik işaretlere bakarak, yani şekillere bakarak veya bir yerde yangın çıkışının nerede olduğunu oradaki şekle bakarak anlayabilirsiniz. İşte aslında sistem buydu. O zamanlar hiyeroglif yazısı gibi bir yazı diline geçmemiz gerektiğini düşünüyordum. Bunu arkadaşlarımla paylaştığımda yok ya olmaz o iş falan dediklerinde trafik işaretlerini söylüyordum. Şimdi ise cep telefonları çıktı. Dil ayarları bozulsa bile hani Çince'ye dönse elindeki telefon ama şekillerden hangisinin ayarlar, menü oraya girer ve tekrar Türkçeyi bulursun. Ve burada sadece şekilleri takip edersin. İşte o zaman her zaman söylediğim gibi Mısır hiyeroglifleri aslında çok gelişmiş bir yazı sistemiydi. Tabii bu kanı çok farklı bir yerlerden varmıştım ama işte okumadık. Her neyse ya. Şimdilik bu kadar ama dilin matematikselleşmesi, yani 2 kere 2 4, dünyanın neresine giderseniz gidin 2 çarpı 2 eşittir dediğinizde okuma yazma bilen herkes eşittirin karşısına 4 yazar. 5 diyecek birileri çıkmaz. Yani acıktımın da böyle bir matematikselleşmesi lazım. Yani bir şekil bir şekil eşittir açım yani. Yapılabilirdi. Her neyse. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.